14 Haziran 2023 Kalecik Uludere Barajı dayız. Daha iner inmez burada doğal menengici görünce şaşırdım. Aslında çok da şaşırmış sayılmam. Çünkü bu civarda, bu yörede menengiç olduğunu biliyordum. Daha önceden tespit ettim. Ancak barajın bu istinatının üzerinde yani nereden tohum geldi, nereden yetişti anlayamadım. Bu civarda var ama tohumu buraya bir şekilde gelmiş demek ki. Gezelim dedik. Hemen yanı başında da, menengicin yanı başında da Efetra. Efetra'yı görünce, evet, ilkbaharın çok güzel günleri bugünler. Dedim video çekmeden olmaz. Yol boyu gelirken de aşağıdan dere boyu. Evvelden bu çay, Uludere çayı çok sel, 60'lı yıllarda büyük selleri çocukken gördüm. İşte buraya bu baraj yapıldıktan sonra artık aşağıya çok fazla su geçmez olmuş. Şimdi biraz sonra göstereceğim. Baraj da tam dolu değil. Şu kedi tırnağı diye bildiğimiz otlar yine kedi tırnağı da deniyor. Bu pembe kantaron da deniyor bildiğim kadarıyla. Yanı başı ağaçlandırma sahası, eski ağaçlandırma sahası. Burada sedir, karaçam, efendime söyleyeyim, diş budak, badem vesaire bunlar var. Şöyle aşağı doğru ana çay, Uludere çayının sağ sahili diyebiliriz. Sağ taraf aşağı istikamette. Baraj istinadı, gövdesi daha doğrusu gövde dolgusu. Yani gövde dolgusunun üzeri bile bu civardaki doğal karaçallar. Şurada hemen görünüyor, büyüteyim. Büyütemedim. Karaçallar ve menengiç dahi gelmiş yani. Kavak, erik hepsi görünüyor. Diğer otsu bitkiler, tek yıllık, çok yıllık. Hemen barajı gösteriyorum. Baraj üzerinde de yine o kara kavak olması lazım.
Yine doğal olarak gelip buraya oturmuş. Yine hemen yanı başımızda Karaçalı. Yanında diş budak var. Ağaçlandırma eski bir ağaçlandırmadır. Hemen çok tepe kısımda görünen, şöyle büyüterek şey diyeyim, Sivri Tepe en geri planda İdris Dağı'dır. İdris Dağı neredeyse 1992 veya 98, yani 2000 metre denebilir. Gölköy vardır orada dibinde. Gölköy'ün üzeri İdris Dağı görünüyor. Bu havza Uludere Havzası. Yan tarafta bu sol taraftaki tepenin arka tarafında da Keçidere Havzası var. Bu iki dere aşağılarda Kalecik'in hemen altında birleşirler. Kızılırmak'a kavuşurlar. Nasip olup daha önceden barajı yani uzaktan gördüm, fotoğrafladım ama yakınına kadar, gövde dolgusu üzerine kadar da gelmediydim. Bugün nasip oldu. Yukarıda görünen Ardıç ve Meşelik, şöyle büyüteyim orayı da. Hemen eski köyün aşağı istikametindedir. Oraya kadar da geldim. Oradan aşağı yürümedim ama. Aslında bu ana çay boyu yürümem lazım. İleride inşallah yürüyebilirim. Yani görüldüğü gibi aslında baraj bu sene demek ki kar yeteri kadar yağmamış belli. Tam da olmamış. Ama ilkbahar yağmurları bu her yıl bu kadar ilkbaharda yağmur yağmaz. Bu 42. yağmurları bu sene çok yağıyor. İşte fazla yağmur yağdığı zaman da sıkıntı oluyor. Az yağdığı zaman da sıkıntı oluyor. Karşı tarafımız hemen Akbür Köyü diyebiliriz. Yani buralar aşağı havzalar doğal olarak özellikle ardıç ağırlıklı. Bu güney yamaçlar ardıç, tüylü meşe veya diğer meşelerden alanlar. Şu karşı yamaçlar. İşte belli ölçüde ağaçlandırmaya da alındı ama bu dikim yapan arkadaşımıza hep aşağılarda kızılçam da deneyebilirsin demiştim. Sanıyorum herhalde dikmiştir bir miktar. O Kalecik Havzası Kızılırmak'a kadar. Karşı tarafta Karagüney Dağları. Bu havza lokal, yani mikroklima denen bir iklim var. Burada menengiçin yaygınlığı da şu görünen kısımda menengiç bayağı yaygın. Karşı tarafta da var menengiç. Yani bunları değerlendirmek lazım.
Aslında fıstık, antep fıstığı aşılaması yapılarak bir bahçe oluşumu yapılsa deneme mahiyetinde çok iyi olur. Hemen patlangacı yine bu dolgu gövde üzerinde. Şöyle yakından da göstereyim. Yine patlangacın. Biz patlangaç deriz bunu, çocukken patlatırdık. Yine papatyalar. Şöyle büyüteyim. Bol miktarda papatyalar. Bu gövde dolgusu üzerine taş kaplama yapmışlar. Ve orada güzel bir alan. Bu yamaçlar sıkı korunursa ki birçoğu da yukarı kısımlarda tapulu alan da çoktur buralarda. Dolayısıyla her tarafa ağaçlandırmak da mümkün olmaz. Olabildiği kadarıyla yani Kalecik için, hatta Ankara'da oturan Kalecikler ve başkaları için de bir mesire yeri çevrede rahat oluşturulabilir. Evet.
Yanlış dedim vallahi demiyorum. Elini açacağım. Tuttum belim ağrıyor ya şuradan tutmuyor. Remzi.
Efendim geliyorum, bir dakika. Bir dakika geliyorum. Şunu da çekeyim. Burada
Otur taşmasın.
şöyle bir panoramayla ta geri planda Kalecik'in kalesinin bayrağı dahi geri planda sivri bir tepe olarak görünüyor. Evet, İdris Dağı'nın sivri tepesi
Yağmur yağıyor ama seri yağmur yok.
ve baraj havzasında
Kar yok. Şimdi gelecek, olacak da gelecek.
kapatıyorum. Bir dakika kapatmadan, çınar da gelmişiz. Çınar olduğunu biliyordum ben bu yukarıda kalın çaplı çınarlar olduğunu bana söylenmişti. Ki kuvvetle muhtemelen doğal mı değil mi diye düşünürken doğal olduğunu düşünüyorum. Yani işte görüyorsunuz şurada hemen. Mutlaka bu tohumdan gelmiş olabilir. Başka türlü gelmiş olduğunu ben zannetmiyorum. Onu da gösterdikten sonra videomu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Eğer gittiğim Ankara civarı özellik arz eden yerleri bu şekilde çekeceğim. İyi günler diliyorum.